Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Subway Surfs'a tabii ki ama tabii ki de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve de bugün sizinle beraber arkadaşlar Subway Surfers'ta arkadaşlar başta söylemiş olduğum gibi elimizden geldiğince skorumuzu yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve de arkadaşlar yakında yeni bir oyun serimiz de başlayacak arkadaşlar. Onun serimiz başladığı zaman oyunu bilenler bilir. Bakalım acaba hangi seri başlayacak? Tahminlerinizi yoruma bekliyorum arkadaşlar. Ve de serimizin hangi oyunla ilgili olacağı ve Subway Surfers'la ilgili tüm yorumlarınıza da kalp atacağım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdiden videoyu beğenip abone olan, takip eden herkese size teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum. Ve de videomu burada devam ettiriyorum. Arkadaşlar biz daha tam büyüyemedik ama olsun. Yani pek büyüyemedik demeyelim de. Şimdi yanlış da olur gibi. Büyürüz arkadaşlar. Boş verin. Büyüyeceğiz biz. Hep birlikte arkadaşlar çok iyi yerlere geleceğiz. Hep birlikte büyük kanallara gireceğiz. Büyük kanallar olacağız arkadaşlar. Sizinle çok şeyler yapacağız. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Sizinle beraber çok iyi yerlere geleceğiz. O yüzden böyle yerlere gelmemizi istiyorsanız abi, kardeşlerim ve de arkadaşlarım, şuradan abi çok kolay bak. Orada şöyle beğen diye bir tane tuş var. Ona dokunuyorsunuz. Abone ol diye de bir tane kırmızı buton var. Ona tıklayın. Bazen o siyah da olabiliyor. Ona tıklayın abi. Gerisi kolay. Hayır, her neyse arkadaşlar burada bitiriyoruz. Mutlulukla kalın ve bay bay.